Hı.
Çekiyor musun?
Çekiyorum. Evet.
Kombi de çek.
Kombimiz bu. Demirdöküm.
Klisto.
Klisto. Burası ne halta yarıyor bilmiyorum.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bu iki derece.
Heh.
Şu an oda ısısı otuz altı derece.
otuz altı. Tamam.
Ee, açık.
Tamam. Şimdi gel bu tarafa doğru.
Bu Fatih abi. <laughs>
Arkada güldürme beni de. Arkadaşlar <laughs> kız güldürme beni, dur. Arkadaşlar bu Demirdöküm Klisto. Bu kombide arkadaşlar takarken kombi yeni takıldı. Burada şurada fazla kastığından dolayı iki gündür bu kombiyle uğraşıyoruz. Kombi arkadaş, montaj eden arkadaş bu kombiyi şu alttaki parça var ya, parçayı parçayı şöyle aşağıya beş milim aşağıda takmış. Contayla şey etmeye kalkmış. Ee, oturtturmaya kalkmış. Üç yollunun arkadaki parçasını kırmış. Yani kastığı için ee, su kaçırmaya başladı. Ondan sonra tabii su kaçırınca ne yaptık? Şeyi değiştirdik. Ee, içini söktük. Kombi çalışıyor. Kombi indirdik aşağıya. Üç yollunun parçalarını değiştirdik. Ondan sonra ne? Üç yolluyu değiştirdik. Olmadı. Sağına soluna oynuyoruz. Tabii ki bu e, sökerken de kombi su aldı. Ondan sonra kombi su alınca gaz bloğu da gitti.
E tamam ver.
Gaz bloğunu değiştirdik. Şimdi bugün <laughs> iki günde anca bulduk yani arızayı. Öyle bir e, arızasız kombi arızalı hale getirdi. Bizim bir arkadaş var. Benim ricam bütün ustalardan, montajcılardan bu kombinin altlarda boşluk bir conta girecek kadar kalsın. Kombi kastırmasın. Yeni kombilerde plastik aksamlı olduğu için kastığı an üç yollu gidiyor. Kombi ister sıfır olsun, ister ikinci el olsun. Plastikse tamam. Kastırmaya gelmiyor, atıyor. Ondan sonra kart arızası, ondan sonra öbür arıza. Halbuki kombide bir şey yok. Su girdiği için oradan yayılan su gaz bloğuna gidiyor, gaz bloğunu bozuyor. Kısa devre yaptırıyor, karta anormallik yaptırıyor. Ama biz ne yaptık? Şimdi çözdük. Yani samanlıkta iğne aradık. Allah'ın izniyle bir, bir arkadaş da e, bir fikir aldık ondan da. O da dedi böyle böyle, tamam dedik. Ondan sonra taktık. Şimdi kombimiz yani sıfır. Üç yollu değişti. N T C değişti. Fan kısmı değişti. Yani Demirdöküm Kalisto'yu sıfırladık.
üç dört sene müşterinin kafası ağrımayacak.
Ama pet, petekler de yarı ısınıyor, yarı ısınmıyor.
Hayırlı uğurlu olsun size de.
<laughs>